Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Stick War oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım ama zombilere karşı. Evet, hemen buradan zor seçip başlayalım. Burayı hemen atlayalım. Evet, burada hayatta kalanları gösteriyor. Buradan bir madenci, bir okçu çağıralım. Zombiler gelmeye başladı. Hızlıca kasılalım, bir okçu daha çağıralım. Okçular zaten yaklaşmadan buradan zombilerin geldiğini sol taraftan uyardı. Zombiler yavaştan geliyor. Hemen getirdim bunu. Evet, bir tane daha okçu çağıralım. Okçular yaklaşmadan hallediyor. Hızlı hızlı onlar çatışıyor. Hayır, yanlış oldu. Aha. Çok şey oldu. Hızlı hızlı vuralım. Yanlış oldu. Neyse, azaldı sayıları. Bir okçu daha çağırdım. Şuraya gideyim ama arkamdan vuruyorlar.
Attack.
Bir okçu daha. Zaten birazdan gece bitecek. Bitti herhalde gece. Birazdan biter.
Defend.
Evet, gece bitti. Birinci gecemizi kazandık. Hemen artıyı nereye versek? Kale okçusuna verelim. Hazır verdik. Evet. Şimdi şu madenciyi alayım ben. Burada hemen hızlı hızlı kasalım. 5 okçumuz var zaten. Şuradan uyarı verdi. Aha, şey atalım. Zehir atıyorlar.
Bir tane daha okçu çağırdım. Aha geliyorlar. Aha zehir atmaya başladılar. Şuradan ateş edin. Geriden. Şunu geriye çekelim. Bunu vursunlar buna. Okçular da öldüre dur. Direkt kaleye çekilelim ya. Zehir çok vuruyor. Kale okçuları vursun. Evet. Bir okçu daha çağırdım. Artık bizim okçular halleder. Şunu alayım. Ya da halledemezmiş. Hemen geri çekilelim. Bir can dolsun. Bizim bir tane asker var. Onun canı az. Kale okçuları vuruyor 52 52. Tamam. Onlar da öldü. Gece bitecek herhalde birazdan. Evet. Bu geceyi de kazandık ve 3. geceye geçtik. Şöyle kaleye vereyim bir tane yükseltme. Ondan sonra duvar verelim. Hazır verdik. Evet, biraz da kılıççı çağıralım. Böyle şey oldu. Hayır, madencilere zarar vermeyelim. Madenci de bu arada kostümü sayesinde şey yapabiliyor. Yıldırım çaktırabiliyor. Birazdan gelirler herhalde o taraftan. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Evet. Bir kılıççı daha çağırdım. Bizim okçular ateş etmesin. Hayır, şuradan bir okçu ateş ediyor. O duvarın kırılmasına yardım ediyor. Ha, geliyorlar.
Okçular hadi. İlk siz saldırın askerler. Ne yapıyor bunlar? Saldırın saldırın. Hadi okçular siz de arkadan. Bu arada bizden olan zombiler de var. Biz şöyle kılıççı çağıralım. Evet, gece bitti. Dördüncü geceye geçtik. Buradan kılıççıya verdim. Bir de duvara vereyim. Hazır verdim. Evet. Şuradan biraz daha para mı biriktirsek ya da hemen şuradan alalım. Sürünerek geliyor onlar da. Ben şöyle bir okçu alsam. Bu duvarın buraya gelsem. Şöyle ateş etsem onlara gider mi? Aslında vurabilirim var ya. Neyse. Bizim kılıççılar gelsin. Yine şu zehir atanlar var. Onlar çok kötü burada. Bir dev alabiliriz mesela. Biraz para biriktirelim. 565 TL biz var. Yıkacaklar duvarı. Az kaldı. Duvar yıkıldı. Saldırın siz. Şu arkadaki zehirliyi ben şöyle alayım. Bir dalayım. Onlara vuralım. Onlar zehir atarak çok pis hale getiriyorlar oyunu. Tamam. Kaleye çekilin de bizimkilerin canları da olsun. Şurada bir tane kılıççı öldü ölecek. Evet.
Bu geceyi de kazandık. Şöyle deve verdim bir tane. Bir de duvar verdim yine. Tamam dedik. Devi buradan alalım artık. Okçu da alalım. Dev gelince zaten biraz rahatlarız. Bir deprem vurduk mu hepsi yıkılır. Dev geldi. Biz şöyle gitsin de. Ne gelmiş? Hayır, bunlar da çok kötü bakın. Duvarı kırıyorlar şu anda 8 8. Onlar zıplayınca bizimkiler böyle yere düşüyor. İki tane daha kılıçlı çağırdım. Onlar çoğalmasın yeter ama çoğalıyor çok hızlı şekilde. Duvarı kırmak olsun da ben şuradan bir deprem sallayayım onlara. Bakın oraya vurdum. Hayır, geri çekilin. Saldırın lan. Vur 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 vur. Deprem şöyle. Hadi. Evet. Tamam. Çekilin geri, çok kişi kaybettik. Şöyle ben devle saldırayım. Kılıççı çağırdım biraz. Devle vurayım. Şuraya bir deprem sallayayım mı? Neyse zaten bitti. Evet. 6. geceye geçtik. Kılıççıya vereyim. Duvara verdim. Hazır verdim. Tamam dedik. Buradan kılıççı çağıralım. Kılıççı çok önemli. Atak yapıyor. Arkadan da okçular hızlı hızlı vuruyor. Zombileri öldürebiliyor. Bir de kılıççılar oyalıyor. Bakalım karşıdan. Of, ne geliyorlar. Ben deve alırım. Deprem sallarım onlara bir.
Evet. Böyle kılıççı çağıralım. Evet, şu anda oyunumuza devam ediyoruz. Duvarı kırmaya başladılar. Evet. Kılıççı çağıralım. Duvarı kırdılar zaten. Dev gel buraya. Şöyle bir salladım. Oh. Hepsi yıkıldı birden. Saldırsın bizimkiler. Evet, bizimkiler saldırıyor şu anda. Hızlı hızlı. Şimdi şuraya bir deprem sallarsa tamam, biz geri çekilelim, yeter bu. Kılıççı çağıralım. Evet, kılıççı çağırdık. Tabii. Zaten bu gece de bitecek. Kılıççı çağırdım yine. Evet, şu anda saldırıyor rahat bir şekilde okçulardı. Evet. Bu gece de bitti. 7. geceye geçtik. Buradan tabii ki duvara vereceğiz. De kılıççıya vereceğiz. Ve hazır verdik. Buradan kılıççı verelim. Evet. 5 tane kılıççı geliyor. Aha. Bu sefer bayağı güçlü olacak. Şuradan uyarı verdi. Neyse, bayağı kalabalık olduk. Böyle iyiyiz. Kılıççı çağırdım bir tane daha. Duvarı kırmaya başladılar zaten. Duvarı kırsınlar, hemen saldıracağız. Ama bu sefer 8-8 vuruyorlardı, 19-19 vuracaklar. Geliyorlar. Devi al hazır. Evet. Gelin bakayım. Şöyle bir depremi sallayalım. Evet. Bizim okçular vursun hızlı hızlı. Bizimkilere zarar gelmesin. Hep birlikte saldıralım.
Dev de bir vuruyor ki böyle. Şuraya deprem salladık mı? Oh. Bir geri çekilelim. Sayımızı öğrenelim. Az kişi kaldı. Şuraya bir deprem süremiz varmış. Şimdi bir deprem gelir mi? Hoppa. Deprem salladık buraya. Biz geriye çek. Evet. Bu geceyi de atlattık. Hemen duvara vereceğim. Verdim. Deve verdim. Evet. Hazır verelim arkadaşlar. Kılıççı çağırdım. 9 tane kılıççı geliyor. Hızlı hızlı şey yaparız. Bu sefer aha zehir geliyor. Okçunun biri bir gelsin de. Belki vurabilirim. Ah biliyorum. Vurdum zehirlilere şöyle şöyle. Vuruyorum değil mi? Evet. Geliyorlar. Dev. Deprem boşuna gitti ya. Saldırın beyler zehirlilere karşı. İleri gidelim şöyle. Vur. Vur. Hayır, şuraya bir deprem sallamam gerekiyor acilen. Zehirliler saldırmıyormuş. Ben saldırıyor zannediyorum. Şu zehirlileri öldürmemiz gerekiyor. Çok pis. Bizim dev çok pis zehirlenmiş. Bir deprem salladık. Bizim dev geride kalsın. Tamam. Geri çekilin beyler. Çok az kişi kaldı.
Kılıççı çağıralım. Evet. Devam ettik. Duvara verelim. Kılıççıya verelim. Hazır verdik. Bayağı bir kılıççı çağıralım şöyle. 12 tane kılıççı geliyor şu anda. Arkadaşlar. Geliyorlar oradan. Evet. Sürüne sürüne gelen zombiler geliyor şu anda. Geliyorlar. Biz de iki tane daha çağıralım kılıççı. Hızlı hızlı gelişiyoruz. Bayağı geliyor şu anda. Bayağı. Onlar birikince devle bir deprem sallarız. Devin canı fullenmiş bile. Duvarı kırıyorlar arkadaşlar. Kırsınlar bakalım şu anda. Evet, duvarı kırdılar. Dev gel bakalım. Şuraya bir ya hak. Böyle bir vurduk. Yanları yandan böyle bir de vurursak saldırın askerler. Hemen böyle hızlı hızlı şey yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya bir deprem sallayalım. Depremi salladık. Vuralım vuralım. Kılıççı çağırdım arkadan. Evet, burada hızlıca kasılıyoruz. Geri çekilin, geri geri geri. Evet. 10. geceye ulaştık arkadaşlar. Bence burada videomuzu bitirelim. Öbür videoda devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.